İsa'nın gelmesi için önce Hannelerin sonra Meryemlerin yaşaması gerekir. Ortada ne Hanne var ne Meryem var. İsa bekliyorsun. Çok beklersin. Zaten gelmeyecek. İsa peygamberi de o batıda çok bekleyenler var. Bir ara Hasan Mezarcı gelmişti öyle Mesih olarak filan. Samsun'da bir papazla tartışmıştım. Dedi bana ki milletin çocuklarını Hristiyan yaptı Samsun'da. Papaz. Sonra o kiliseye giden çocuklarla bir iletişim kurduk. 8 tane çocuk. 3 ay boyunca Samsun'da benim odama geldiler. 3 ay onlarla sadece sorularına cevap verdim. 7 tanesi asıl dinlerine geri döndüler. Bir tanesi gitti. Fakat 7 tanesi kiliseye artık gitmez olunca papaz okula geldi bir gün. Ben de o zamanlar papazı böyle sakallı, şeyli, cübbeli, böyle kalpaklı bir şey biliyordum. Geldi bakın kot pantollu böyle cılız, sakalsız, bıyıksız bir adam. Vurdu kapıyı, içeri girdi. Ben Mehmet Okuyan'ı arıyorum. Buyur benim dedim. Ben de dedi papaz. Nasıl papaz dedim. Papaz dedi, Samsun'un papazıyım ben dedi. Pierre dedi, adım Pierre. Buyur dedim, buyur, buyur içeri buyur dedim. Dedi ki ben senden razı değilim dedi. Daha bir şey konuşmadan böyle başladı. Ben senden razı değilim. Ben de şaşırdım. Bir durakladım. Şöyle bir 5-10 saniye ondan sonra dedim ki senin benden razı olmamana ben memnunum. Sen benden razı olsaydın o zaman sıkıntıdaydık dedim. Sen benden razı değilsen anladım meseleyi. Ne oldu dedim. Sen dedi milletin çocuklarını dininden ediyorsun dedi bana. Hangi çocukları dedim. Ne maharetli adammışım ben. Kimi dininden ettim? Ya kiliseye geliyordu çocuklar dedi, artık gelmiyorlar dedi. Sen onları dedim İtalya'dan mı getirdin? Fransa'dan mı getirdin? Bunlar Anadolu'nun Müslüman çocukları. Paralarla, şunlarla, bunlarla, vaatlerle çocukları aldattın, getirdin buraya, saçma sapan işlerin içine soktun. Sonra onların sorularına cevap verdim. Umarım hidayet bulmuşlardır. Duam odur. Başka yaptığım bir şey yok. Dedi bana ki sana bir şey sorabilir miyim? Sor dedi. İsa Aleyhisselam'la ilgili onun için anlatıyorum bunu. İsa peygamber sağ mı ölü mü dedi bana. Bak bu konunun cevabını bile Kur'an'dan aramadı Müslüman. Bakmıyor Kur'an'a. Bu kitabın Hazreti İsa ile ilgili ne dediğini merak etmiyor ya. Rivayetlerle kafasını örgülüyor, sonra ayetleri rotasını şaşırtarak tanınmaz hale getiriyor. Bak bakalım ayeti, bak ne diyor? Dedim ki o sorunun cevabı kolay, ayıp ettin. Sana sorunla ilgili bir şey sorabilir miyim? Buyur dedi. Sana göre İsa peygamber mi değil mi dedi. İsa peygamber dedi çünkü soruyu sorarken. Ha onu karıştırma dedi. Tabii dedim, onu karıştırmayalım. Sorun orada. Sen İsa'ya peygamber demiyorsun ki, soruyu niye yanlış soruyorsun? Sana göre İsa Tanrı canım dedi.
Bir daha sorayım dedi soruyu. Sor dedi. Hazreti İsa sağ mı ölü mü? Ölü dedi. Nasıl dedi? Ha bayağı dedim. Millet nasıl ölüyorsa o da öyle öldü dedi. Yani dedi gökte değil mi? Değil dedim. Gelmeyecek mi? Gelmeyecek dedim. Gel. Niye gelecek dedim. Gelmeyecek. Adam bana demesin mi ki Kur'an'da yazılı sen Kur'an'ı kabul etmiyor musun? Dedim gel Pierre Bey gel. Al sana Türkçe, İngilizce, Almanca, Arapça Kur'an dedim. Bunların bir tanesinde İsa'nın ölmediğini, geleceğini söyleyen işaret olsun bul, ben Hristiyan olacağım. Ama bulamazsan ha burada ihtida merasimi yapalım mı dedi. Yok dedi, olması lazım dedi. Ha, o başka dedi. O olması lazımlar başka. Ama yok dedi. Yok. Ondan sonra dedi bana ki seninle işbirliği yapalım. Yapalım dedim. Seninle ben işbirliği yaparız dedim. Ne yapacağız dedim. Ateistlere karşı. Ya dedim bir ateist diyelim yakaladık. Ne diyeceğiz ona? Diyeceğiz ona ki bak ateist arkadaş, bak kainat var, Allah var. O da diyecek ki Allah nasıl bir şey? Ben de kemali edeple sen yaşça büyüksün diyeceğim ki papaz bey önce sen anlat. Sen anlatacaksın, diyeceksin ki İsa'dır, Tanrı'dır, anasının karnına girer, doğar, tuvalete gider, kulları onu asar, ona bile engel olamaz, ölür, kalkar, böyle bir Tanrı. Sonra da bana diyecek, ben de diyeceğim ki dediklerinin tamamı yalan. Seni ve beni dinleyen bir ateist ancak ateist kalır dedi. Ne Müslüman olur ne Hristiyan dedi. Beraber bizi dinlemez. Aradan bir yıl geçti, bizim okulda dinler tarihi dersini ona verdiriyorduk. Gel. Hristiyanlık dersini sen anlat dedik ona. Bazıları karşı çıktılar. Yani bunu nasıl sokarsınız buraya? Ya bir papazın Hristiyanlığı anlatmasıyla etkilenecek bir Müslümana gitsin kardeşim. O zaten burada sayılmaz. Gitsin. Ne korkacakmışım ben? Yani benim Kur'an'ım var. Onun neyi var Allah aşkına? Ne korkacağım ben? Geldi bir sene sonra koridorda karşılaştık. Hoş geldin dedim papaz bey. Hoş bulduk dedi. Dedi ki bu dedi Hasan Mezarcı nasıl bir adam? Dedim bu ümmetin en hayırlı evladıdır dedim. Nasıl dedi? Öyle. Sen geçen sene demiyor muydun İsa gelecek diye dedim. Evet dedi. Geldi dedim. Bizim beklediğimiz Şam'a inecekti. Şaşırdı, uçağı rotası değişti. Stuttgart'a indi dedim. Ne yapalım? Köln'e indi veya. Ya dedi seninle ben anlaşamam. Evet dedim. Dün de anlaşamamıştık. Bugün de anlaşamayacağız. Muhtemeldir ki bu kafayla yarın da seninle anlaşamayacağız biz dedim.
Bakın bu kadar Kur'an'dan uzak yaşamamız inanç dünyamızı allak bullak etti. Acayip şeylere inandırdılar bizi. Ya şimdi bu aralar bir de Mehdi beklentisi var. Ortalık gırla gidiyor. Birine dedim ki ben Mehdi'yim. Olmaz dedi. Niye? Niye olmuyor? Niye öbürü oluyor da ben olmuyorum? Nereden icazet almış olacak? Nasıl bir belgesi olacak bunun? Mehdi hidayete erdirilmiş adamsa ben Mehdi'yim, sen de Mehdi'sin kardeşim dedi. Eğer siz inanç esaslarınızı Allah'ın belirlemesine razı gelmez, Allah'ın belirlediği esasları inanç esaslarınız olarak yeterli görmezseniz onların sayısını arttırırlar. Sonra tanınmaz hale gelirler. Yazık ki böyle.